Subha Talfa adındaki bir kadın hamileyken kocasını ve bir oğlunu kaybetti. Ardından psikolojik sorunlar yaşayan bu kadın karnındaki bebeği de istemeyen birine dönüştü. Ancak 28 Nisan 1937 yılında bu çocuk dünyaya geldi. Annesi bu çocuğun adını karşı koyan anlamına gelen Saddam olarak belirledi.
وممارسته فعلا في الرجعتين.
Otherwise, this year's Arab Spring gave room to revolutions in nations far
Saddam Hüseyin kederli ve stresli bir ev ortamında doğmuştu. Ancak anne Subha Tulfa oğlunu dayısıyla yaşaması için Tikrit'e gönderdi. Dayısı Hayrullah adında aşırı milliyetçi bir subaydı. Saddam'a Irak hakkında bilgiler verir, ulusal kahramanlarını anlatır ve sen de böyle olacaksın derdi. Ancak bir süre sonra Hayrullah bazı faaliyetler yüzünden hapse girdi. Saddam için anne evine dönme vakti gelmişti. Ancak bu sıralarda annesi eski kocasının kardeşiyle evlendi. Saddam'ın üvey babası Saddam'a karşı gaddarca bir tutum içindeydi. Bu gaddarlıkla onu fiziksel ve psikolojik anlamda epeyce hırpaladı. Saddam 10 yaşına geldiğinde dayısı Hayrullah ona bir tabanca verdi. Henüz bu yaşta kontrolden çıkan Saddam okulda öğretmenlerini bile tehdit etmeye başlamıştı. Saddam artık 19 yaşına gelmişti. Dayısı Hayrullah onun bir subay olmasını istiyordu. Ancak Saddam askeri sınavları geçemeyince politikaya yöneldi. Saddam ülkeyi ve dünyayı gözlemleyerek yıllarını geçirdi ve sonunda Baas Partisi'ne katıldı. Bu parti içinde atılganlığı ile dikkat çekmeyi başarmıştı. Baas Partisi o dönem ülkenin askeri diktatörü olan General Abdülkerim Kasım'a suikast yapmayı planlıyordu. Saddam da bu suikast ekibine dahil oldu. Her şey hazır hale geldikten sonra General Abdülkerim Kasım'ın arabası suikastçiler tarafından tarandı. Ancak general bu suikast girişiminden kurtulmayı başarmıştı. İçlerinde Saddam'ın da olduğu suikastçiler bir şekilde kaçmayı başardı. 22 yaşındaki Saddam artık ülkenin en çok aranan adamlarından biriydi. Ancak kılık değiştire değiştire Irak'tan kaçarak Mısır'a sığındı. Mısır'da hukuk eğitimi almaya başladı. Kısa bir süre sonra Irak'ta Baas Partisi yanlısı bir darbe gerçekleşti. General Abdülkerim Kasım iktidardan düşmüştü ve Saddam bu haber üzerine Irak'a geri döndü. Ama daha bir yıl geçmişti ve bu sefer de başka bir darbe Baas Partisi'ni iktidardan indirdi. Saddam, Baasçılara karşı düzenlenen darbe sırasında tutuklandı ve 2 yıl hapis cezası aldı.
Ancak Saddam Hüseyin burada da rahat durmayarak hapishaneden kaçmayı başardı. En büyük amacı Baas Partisi'ni yeniden iktidara getirmekti. Bu aşamadan sonra parti içindeki en güçlü kişilerden biri haline geldi. Ve Baas Partisi yeni bir darbeyle yeniden iktidarın sahibi oldu. Resmi olarak yeni Cumhurbaşkanı El Bekir'di. Ancak Saddam Hüseyin perde arkasındaki asıl liderdi. Saddam Hüseyin Irak'ın yeni rejiminde ilginç ve baskın bir konumdaydı. Rejimin türlü kirli işlerini o hallediyordu. İnsanlara ve muhaliflerine korku salarak ağırlık oluşturma niyetindeydi. Kısa bir süre sonra Saddam ve Elbekir şehrin orta yerinde casus olduğu öne sürülen 13 kişiyi idam etti. Bu idamlar adeta kutlamaya dönüştürülmüştü. Aynı zamanda o sıralar dünya petrolünün %15'i Irak'ın elindeydi. Gelen paraları ağırlıklı olarak halka, köylere ve şehirlere harcıyorlardı. Ekonomik olarak büyüyen Irak aynı zamanda pek çok kargaşaya da sahne oluyordu. Baas Partisi'ni istemeyen kitleler ağır ve sert bir şekilde bastırılmaktaydı. 1979 yılında Elbekir sağlık sorunlarından dolayı istifa ederek idareyi tamamen Saddam Hüseyin'e bıraktı. Saddam iktidara geldikten 5 gün sonra büyük bir toplantı düzenledi. Devletin ileri gelenlerini topladıktan sonra kürsüden şöyle seslendi. Bana komplo düzenlemeye çalışanlar var ve bunlar seyirciler arasında da bulunmakta. Bunu dedikten sonra tek tek isim saymaya başladı. Saydığı her isim askerler tarafından toplantıdan çıkarılarak götürülüyorlardı.
يردد شعار الحزب.
Saddam Hüseyin korku imparatorluğunu inşa ediyordu. Saddam için güç yetersizdi. Daha çok petrole erişmek istiyordu. İran İslam devriminden sonra İran'da oluşan kargaşayı fırsat bilerek 1980 yılında İran'a savaşı ilan etti. Kolay bir zafer bekleyen Saddam yanılıyordu. İran gibi bir devleti kolay lokma sanmak onu sudan çıkmış balığa çevirdi. İran her seferinde Irak'ı geri püskürtmeyi başarınca Saddam çareyi nükleer silah üretiminde buldu. Saddam nükleer bir güç olma yolunda ilerliyordu ve bu tüm dünya için bir tehlikeydi. İsrail bu tehlikeyi sezerek bir hava saldırısı düzenledi. Bu saldırıda Irak'taki nükleer silah üretilen fabrikalar bombalandı. İsrail'in bu saldırısı Saddam'ın gücünü azaltmıştı. Bu yüzden Saddam İran'a karşı bir ateşkes anlaşması sundu. Ancak Ayetullah Hümeyni bu teklifi reddetti. 8 yıl süren İran-Irak Savaşı 1988 yılında son buldu. Her iki tarafta ağır kayıplar vermişti ve savaşın bir kazananı yoktu. Ancak Saddam Hüseyin buna rağmen zafer ilan etti.
Savaştan hemen sonra İran ile işbirliği yaptıkları iddiasıyla 9 Kürt kasabasına kimyasal saldırı gerçekleştirdi. Hardal gazı ve sinir gazıyla saldırıya uğrayan bölgede bine yakın sivil hayatını kaybetti. Irak halkı korkunç bir şekilde baskı altındaydı. Fikir özgürlüğü, rahatlık, huzur gibi kavramlar onlar için hayalden ötesi değildi. Saddam Hüseyin artık daha agresif ve daha saldırgandı. Cezalar ve işkenceler tahammül edilebilir seviyelerin üstüne çıkmıştı. Aynı zamanda ekonomi de İran Savaşı'ndan sonra yerle bir olmaya doğru gidiyordu. Saddam Hüseyin ekonomiyi düzeltmek için petrol zengini olan Kuveyt'e yanaşmak istedi. Ancak Kuveyt, Batı ile arasını iyi tutan bir devletti. Bu yüzden Saddam Hüseyin binlerce askerini Kuveyt sınırına gönderdi. 1990 yılında küçük bir ülke olan Kuveyt sadece 6 saatte Irak tarafından ele geçirildi. Bu olay bütün dünya tarafından büyük bir tepkiyle karşılandı. Başta ABD olmak üzere Birleşmiş Milletler Saddam Hüseyin'i kınayarak Irak'a tepki gösterdiler. Ancak Saddam geri adım atmayarak meydan okumaya devam ediyordu. Birleşmiş Milletler toplantısında Saddam'a çekilmesi için zaman tanındı. Saddam bu süre içinde Kuveyt'ten çıkmazsa kuvvet uygulanması gerektiğine karar verildi. Ancak Saddam geri çekilmedi. Kendini savunurken Kuveyt Irak'ın bir ilidir, savaş istemiyoruz diyordu. Ve süre dolduğunda Birleşmiş Milletler Bağdat'ı bombalamaya başladı. Saddam o güne kadar görmediği bir teknolojik saldırının pençesindeydi. Birleşmiş Milletler ardından kara saldırısına başladı ve kısa bir süre sonra ise Kuveyt yeniden özgürlüğüne kavuşturuldu. Saddam için artık paranoya devri başlamıştı. Amerikalı askerler kendisini yakalamasın diye çeşitli önlemler almaktaydı. Bunun yanında ülkedeki Saddam karşıtları da iyice güçlenmişti ve harekete geçmişti. Saddam artık her geceyi başka bir yerde geçiriyordu ve onlarca dublörü vardı. Ama vazgeçip pes etme niyetinde değildi. Paranoya onu daha fazla sertleştiriyordu. Tabii ki tüm Iraklılar Saddam'a karşı değildi. Ona fanatik olanların sayısı da yadsınamazdı. Bu durum onun biraz daha ayakta kalmasını sağlıyordu. Amerika artık tamamen Saddam'ın peşindeydi. Alınan istihbaratlar sonucunda Saddam'ın olabileceği yerler bombardımana tutuluyordu. Ancak Saddam hiçbir zaman bulunamıyordu. 9 Nisan gününde Bağdat şehri artık tamamen düşmüştü. Saddam'ın kuvvetleri direncini tamamen yitirmişti. Artık ülkede Saddam heykelleri yıkılıyordu.
Hal böyleyken Saddam'dan hala bir haber, hala bir ses yoktu. ABD Saddam'ı bulana 25 milyon dolar, oğullarını bulanlara ise 15 milyon dolar ödül vereceğini duyurdu. Bunun üzerine bir Iraklı Saddam'ın oğulları Uday ve Kusay'ın yerini ABD'lilere bildirdi. ABD, Uday ve Kusay'ın bulunduğu eve saldırdı ve oğullar bu saldırıda hayatını kaybetti. Artık Irak geri döndürülemez durumdaydı. İç savaşlar da zirveye tırmanmıştı. Saddam arayışları devam ederken bir koruması yakalandı. Koruma, Saddam'ın saklandığı yeraltı sığınağını ABD'li askerlere söyleyince operasyon başladı. Saddam Hüseyin yer altında 3 metrekarelik bir odada saklanırken bulundu. Yanında silahı ve 750 bin dolar vardı. Ardından mahkemeye çıkarıldı. Mahkemeyi ciddiye almıyordu ve Amerika'yı suçluyordu. 3 yıllık hapisten sonra insanlık suçu işlediği gerekçesiyle idamına karar verildi. 30 Aralık 2006 yılında sabah 6'da asılarak idam edildi. Ancak bu idam Irak'ı daha da karıştırdı. Mezhep savaşları ateşlenmişti.